Google Maps, yeni dünyanın nimetlerinden biri. Sadece evinizde oturarak dünyanın dört bir yanını gezebileceğiniz yegane araç. Bununla gezerken eğlenceli ve ilginç yerleri bulabilirsiniz. Bazen de yüzlerce metrekarelik pentagram ve karanlık, rahatsız edici geçmişe sahip bir yapıyla karşılaşabilirsiniz. Roma'nın kedileri. Havalı ismine rağmen oldukça tatlı bir gizem olan bu yere Google Maps'te baktığınız zaman tuhaf açılardan çekilmiş eğlenceli kedi fotoğrafları görebiliyorsunuz. Fotoğraftaki kediler Toriye kedi barınağı olarak bilinen bir alanda takılıyorlar. Barınağın asıl özelliği ise eski Roma'dan kalma kalıntıların içinde yer alması. Güvercin insanlar. Siteyi amacına uygun kullanmaya karar verdiniz. Dünyanın dört bir yanına tek bir tıkla ulaşabiliyorsunuz ve istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Sizin tercihiniz ise Japonya'dan yana oldu. Sakin sakin sokaklarda gezerken bir kareye rastlıyorsunuz. Bir grup insanın güvercin maskesiyle kameraya doğru baktığı o an. Bu aslında bir grup liselinin yaptığı bir şakaymış. Yakınlardaki bir okulda okuyan bir grup öğrenci buralardan Google arabasının geçtiğini öğrenince güvercin maskelerini kapıp bu karenin çekilmesine olanak sağlamışlar. TARDIS. Bu da Doctor Who adlı diziye minik bir gönderme olarak yerleştirilmiş. Londra'daki bir sokaktaki bu telefon kulübesine tıkladığınız zaman TARDIS alanının içine girebiliyorsunuz. İkinci katman, logo savaşları. Maps'te dolaşırken rastlayabileceğiniz en tuhaf şeylerden birisi de budur herhalde. Eskiden haritalara yardım etmek için onları düzenleyebiliyordunuz. Birisi de hiç kimsenin orayı görmeyeceğini düşünerek Pakistan'ın doğusundaki bir şehrinin ücra bir köşesine yeni bir ekleme yapmış. O da Android logosunun, Apple logosunun üzerine işediği bir resim. Tabii böyle bir şey bulunduğu zaman direkt düzeltildi. Fakat bunu kontrol etmeden onayladığı için bir çalışan kovuldu. Bu arada bunları kontrol etmeden onaylayan kişiyi eleştirmek için aynı yerin birkaç kilometre ötesine Google inceleme politikası berbat yazan bir şekilde bulunuyordu. Yani buna da bakmadan onay vermişti. Uzaylı. Maps uygulaması dünya üzerindeki yüzlerce yeri gezip bunları resimliyor. Bazen de tuhaf anomaliler de yakalayabiliyor. Burada ise halktan saklanan uzun bacaklı bir canavarın resmi. Neyse neyse. İşte minik bir Maps hatası ama oldukça iyi denk gelmiş. Bu gibi hataların oluşmasının sebebi ise şu. Fotoğrafı çekerken üç yüz altmış derece Google kameraları kesintisiz bir görüntü oluşturmak için birden fazla resim çeker. Ancak hareketli nesneler fotoğraf çekilirken yer değiştirdikleri için genellikle sahneyi bozarlar. Büyük olasılıkla görüntüler çekilirken kadın hareket halindeydi ve bu da tuhaf fotoğrafın ortaya çıkmasına neden oldu. Bunun dışında buna benzer minik bir hata daha var. İsviçre'de görülmüş bu görsel ise birçok komplo teorisine yol açmıştı. En yaygın olanı ise siyah olanın Azrail olduğu ve bir ruhu gökyüzüne doğru götürdüğü. Muhtemelen yapılan bir yanlış. Fakat fotoğrafın çekildiği yer bir yolun ortası. Bir şekilde görüntü kayıp oraya yerleşse desek bile etrafta hiçbir insan görüntüsü yok. İlginç.
Backrooms. Hayatınıza normal bir şekilde devam ederken bir kapıyı açtığınızda veya bir kaydıraktan kaydıktan sonra içine girdiğiniz bozulmuş bir evren. Sonsuz seviyelerde bir köşeden diğerine amansız bir şekilde gezdiğiniz, çıkmanızın neredeyse imkansız olduğu, cehennemi andıran bir boyut. Peki ya Backrooms'a Google Maps'te gezerken düşebileceğinizi söyleseydim? Japonya'nın Nara şehrinde gezerken boş bir arazide tıklanılabilir bir alan var. Buraya giriş yaptığınız zaman ise boş araziyle karşılaşmak yerine Backrooms'a düşüyorsunuz. Suçlu. Burada ise anomali veya bir hatadan ziyade bir ana tanık oluyoruz. Bir suçlunun hapishaneden kaçtığı o an muhtemelen arabadaki kişi bunu fark etmemiş ve yoluna devam etmiş. Büyük pembe tavşan, bir tepenin üzerinde duran kocaman pembe bir tavşanın görüntüleri internette bir süredir dolaşıyor ve muhtemelen siz de bunu görmüşsünüzdür. Peki ya o maket oraya nasıl konuldu? Yoksa maket değil de gerçekten de ütopik boyutlardaki bir tavşan mı vardı orada? Biraz önceki Android hatasındaki gibi olduğunu düşünebilirsiniz. Birisi çizip göndermiştir. Tembel bir çalışan bakmadan onaylamıştır. Ancak bu da değil. Aslında o peluş tavşan oraya Viyanalı bir ekip olan Grup Jelatin tarafından konulmuş ve bir sanat projesi olarak yapılmış. Projenin adı ise Büyük Pembe Tavşan yerine Haze'miş. Ayrıca sanıldığının aksine içi de peluşla dolu değil. İçinde saman varmış ve sadece üzerine pembe bir sargı sarmışlar. Ne yazık ki bu yapıda geçtiğimiz yıllarda çürüdü ve yok oldu. Pentagram. Pentagramlar başlangıçta iyi ya da kötüyle ilişkilendirilmemesine rağmen halk içinde kötü bir şöhreti olan simgelerdir. Özellikle cadılar tarafından kullanıldığı için insanlar pentagramları kara büyüyle bağdaştırırlar. Daha önce hiç büyü için yapılan bir pentagram ile karşılaşmış mıydınız? Belki minik bir azınlık girdiği terk edilmiş bir evin ücra bir köşesinde görmüş olabilir. Hadi görse bile ne kadar büyük olabilir ki? Maksimum iki üç metre uzunluğunda falandır. Ancak göstereceğim pentagram uydu görüntülerinden bile görülebilecek kadar devasa, çapı yaklaşık üç yüz altmış altı metre olan bir pentagram. Bu pentagramın adı ise Lisakovsk ve Kazakistan'ın ücra bir köşesinde yer alıyor. Peki buranın olayı ne? Bir grup cadı toplaşıp büyük bir kara büyü yapmak için devasa bir pentagram mı çizdi? Aslında burada net bir cevap veremiyorum. Çünkü burası hala gizemini koruyor. Sadece elimizde teoriler var. En net teorilerden biri ise buranın bir yürüyüş parkı olarak yapılmış olması. Bunu ben iddia etmiyorum. Yerel halktan bir arkeolog olan Emma Osmanova buranın Sovyetler döneminde yapılmış bir park olduğunu söylüyor. O zamanlarda Kazakistan Sovyetler Birliği'ndeydi ve Sovyetler Birliği'nde yıldız sembolü anıtlarda ve birçok yerde dekorasyonun bir parçası olarak kullanılıyordu. Yine de haritadan baktığımız zaman etrafında çok fazla yerleşim yeri yok. Böyle bir yere bu kadar büyük bir yapının yapılması aşırı tuhaf. Üçüncü katman, İskeledeki kan. Tamamdır. Bu anomalilerle ısındığımıza göre yavaştan rahatsız edici olanlara geçelim. Google Maps uydular yardımıyla dünyanın birçok yerini gösterebiliyor. Dağlar, ovalar, binalar ve sokaklar gibi yer şekillerini ve yapıları gösterebilirken farklı anomalileri de rastlayabiliyoruz. Bazen bu koca bir tavşan veya tuhaf bir pentagram gibi yapılar olsa da bazen de canice bir diliminin görüntüsü olabiliyor. Göstereceğim görüntü Hollanda'nın doğusundaki Almere kentindeki bir iskeleye ait. Sizin de görebileceğiniz gibi iskelede bir takım tuhaflıklar var. Yavaşça ilerleyen kan şeridi burada sonlanıyor. Burada iki adam ayakta duruyor. Önlerinde olan ve bu izin de sahibi ise bir köpek. Cansız bir şekilde yatıyor. Buradan sonrasını anlamışsınızdır. Bu iki adam köpeği göle atıyor ve olay orada sonlanıyor. Caydırıcı korkuluklar. Bir kişiyi suçtan caydırmak için en iyi seçenek ne olabilir? Onlarca yıl hapis ve kısasa kısas gibi yöntemler genellikle devletler tarafından kullanılır. Küçük bir parantez, şu an bahsedeceklerim Bolivya ülkesiyle ilgili. Peki ya ülkenin yargısı iyi işlemiyorsa, o zaman ise halk gücünü kullanır ve suçluları korkutur. Bolivya'nın Altiplano şehrinin bir mahallesi olan El Alto'da ise halk gerçekten de caydırıcı bir yöntem kullanıyor. Her bir sokakta lamba direklerine ve telefon direklerine asılmış insan boyutlarındaki kuklalar bulunuyor. Bu kuklaların üzerinde ise yakalanan hırsızlar diri diri yakacaktır veyahut bu tarz tehditler bulunuyor. Farklı olsalar da bir nevi aynı mesajı iletiyorlar. Burada hırsızlık yaparsan ölürsün. Ancak bu boş bir tehdit değil. Bolivya'da bu kuklalar konulduğu vakitlerde iki bin on birin ilk on ayında otuz linç olayında dokuz kişi hayatını kaybetti. Yıllık rapora göre rakamlar önceki yıllara kıyasla kayda değer bir düşüşe işaret ediyor. Ayrıca bu dokuz kurbanın hepsi de hırsızlardan oluşuyordu. Batık araba. Bazen yıllardır çözülmemiş davalar küçücük bir denk gelmeyle açığa çıkabiliyor. Burada ise Wellington kasabasının eski sakinlerinden biri eski yaşamını özlediği için Google haritalarda özlem gidermeye çalışmış. Etrafa yavaş yavaş bakarken bir yer gözüne tuhaf gelmiş. Evlerinin yakınlarındaki minik bir gölde bir karaltı görmüş. İyice yaklaştırdığında gözlerine inanamamış. Bu içeride duran batık bir arabaymış. Hızlıca polisi arayıp bunu bildirdiği zaman polis gitmiş ve o yere bakmış. Gerçekten de orada bir araba bulmuşlar. Ancak ekstrası da var. yirmi iki yıldır kayıp olan William Molt'un bedeniyle de karşılaşmışlar. Florida'daki Lantana kasabasındaki bir gece kulübünden dönen kırk yaşındaki William Molt bir anda hiçliğe karışmış. Ailesi ve arkadaşları o zamandan beri ondan haber alamamış. Bunun sebebi ise içkili olduğundan mı, başka bir nedenden mi bilmiyoruz. Ancak göle arabasıyla düşmesiymiş ve o andan itibaren meraklı bir komşunun haritalarda gezmesine, yani yirmi iki yıl sonrasına kadar bulunamamış. Blurlu ev. Google Maps, insanların gizliliğine önem verdiği için isterseniz kendinize ait bir yeri kolayca blurlayabiliyorsunuz. Diyelim Google arabası geçerken görüntünüz yayınlandı. Bütün vücudunuzu blurlayabiliyorsunuz. Veyahut eviniz, arsanız gibi yerleri rahatlıkla blurlayabiliyorsunuz. Ancak bu gördüğünüz evin blurlanmasının sebebi basit bir istekten daha fazlasıydı. Google bizzat burada yaşanan karanlık olaylar yüzünden blurladı. Bu ev bir zamanlar bir dizi kaçırma olayından sorumlu olan Ariel Castro'ya aitti. Castro iki bin iki ve iki bin dört yılları arasında Amanda Berry, Gina DeJesus, Michelle Knight adlı üç kadını kaçırarak on yıl boyunca evinde kilitli tutmuş ve içeride onlarca maruz bıraktırmış. Ayrıca kadınlara T etmiş. Castro'nun kapıyı sürgüyle kapatmayı unuttuğu iki bin on üç yılındaki bir günde Berry kaçmayı ve bir komşusuyla temas kurmayı başarmış. O ana kadar tam on yıl boyunca bu korkunç duruma ve şiddete maruz kalmışlar. İlk ulaştıkları an ise söyledikleri sözler ise şunlarmış. Bana yardım edin. Ben Amanda Berry. Kaçırıldım ve on yıldır kayıptım ve ben... Kadınların kurtarılmasının ardından yetkililer dört yatak odalı evin bir işkence evine dönüştürüldüğünü ortaya çıkardı. Her kadına tuvalet ihtiyaçlarını kullanmaları için ortak sadece bir kova verilmişti ve olay yerinde onları zapt etmek için kullanılan zincirler ve bantlar da bulunuyordu. Olayın sonucunda ise Google bu iğrenç anılarla dolu evi blurladı. Yani basit bir şekilde Google Maps'te dolaşırken karanlık bir hikayeye sahip rastgele bir evle karşılaşabilirsiniz. Evet millet, şu sıralar bayağı olay oldu ve hani benim de çok video çekesim yoktu aslında. Ben gereken açıklamalarımı falan YouTube topluluk kısmında yazdım. Belki birkaçınız, bazılarınız görmüştür. Hani görmeyenler için söyleyeyim dedim ve bu videonun bundan sonraki kısmını da bunun için aslında yapmaya karar verdim. Biraz daha eğlenceli ve ilginç şeyler var. Yani biraz kafanız dağılsın diye. Tabii ne kadar dağılabilirse. Umarım biraz sizi eğlendirebilirim. O zaman millet, bonus kısmına geçebiliriz. Anomaliler. Evet, bunu normalde videonun baş kısımlarından birine, birinci veya ikinci katmana koyacaktım. Rahatsız edici veya iğrenç değil, aksine eğlenceli. Neyse, bu videodaki gibi farklı anomaliler bulmak ve Maps'teki sıra dışı yerleri görmek için bu siteye girebilirsiniz. Her randoma bastığınız zaman farklı bir anomaliye atıyor. Eğlenceli bir site. Ne olur ne olmaz diye söylüyorum, reklam falan değil, hiçbir şekilde para almadım ve internetten buldum. Neyse, isterseniz birlikte biraz bu sitede gezelim. Evet, şimdi hadi bakalım. Bakın burada çoklu trafik lambaları var. Neredeymiş ya? Londra, İngiltere. Okey. Bu ne böyle? Şu an bir şey üretim yerinin içindeyiz herhalde. Aa bak, bilgisayar parçası. Yok, telefon. Telefonlar üretiyorlar. <laughs> Kamyon. Aa. <laughs> Oğlum bunu niye koymuşlar buraya? Bizim ülkede hep yapıyorlar bunu. Ama burası Yunanistan mı? Bu yazılar? Ha, İsrail'miş. Tamam tamam. Yani bizden çalmışlar. Yakışmadı. <laughs> Aynı kıyafetleri giyen. Yok, bunlar şey. Fotoğraf hatası herhalde. Yo, fotoğraf hatası olsa arkadaki şeyler de şey olurdu. Arkadakiler niye bozulmadı? Sadece bunlar üçlü olarak durmuş. Özenle yapılmış bir cosplay çalışması mı? Hani böyle üçü de aynı şekilde olup Google arabasını kandırma amacıyla. Yok, oha. <laughs> Buralarda var. Yok, bu hata herhalde, aynen. <laughs> Saat kafalar. Herkes ama. <laughs> Niye böyle bir yapı yaparsın ki? Hiçbir yere çıkmayan, çıkmamaktan ziyade önüne bir barikat falan da koymamışlar. Direkt hani buradan geliyorsun ve G T A'da olur ya, zıplıyorlar arabayla. <laughs> Onun için mi konulmuş acaba? Aa, bunu görmüştüm. Hatta ben bunu video koysam mı koymasam mı diye düşünmüştüm bir ara. Yani çok uzun bir şey değil. Sadece böyle bir alan yapmışlar. Denk gelmesi güzel oldu. Yüzlerce farklı korkuluk var burada. Düşünsene buradan yoldan geçiyorsun. Tam geçerken <laughs> sağına baktım ve bunlar böyle yüzlerce korkuluk. Şey gibi, Supernatural izleyen kişiler varsa aranızda onun bir bölümü gibi. Yani tam bölüm olabilecek bir yer. Hani ana karakterlerimiz geliyor ve buraya görüyor. Sonra da, sonra da şeytanları avlamaya gidiyorlar buradaki falan. Bence bundan güzel bir bölüm olur. Bir yazarlar düşünsün bunu. Gay kayalar. Bu ne? Aa, otobüs kullanan bir köpek. Tuhaf heykel. Ama bizim ülkenin de bundan binlerce var ya. Kocaman çay heykelidir. Birkaç tane daha var, hatırlamıyorum şimdi ama bizimkiler daha tuhaf. Bizimkileri de koymaları lazım buraya. Aa, bildiğin kocaman bir timsah. Bunu çeken kişi de tek kişi, baksanıza hani gölgesinden. Hani abicim yok, arkasındakiler de varmış. Ama korkutucu yani, baksana. Şöyle bir timsah görsem hani koşa koşa kaçardım. Şey muhabbeti doğru mu acaba yani, zikzak çizerek kaçarsan timsah bir anda kafayı yiyor. Ben bunu takip edemem aga deyip takibi bırakıyor diye bir olay var. Öyle bir şey yoktur herhalde ya. <laughs> Çok kötü bir aslan kafası ya. Hani rezalet duruyor. <laughs> Bir de şey koymuşlar buraya. Bilgi şeyi falan koymuşlar. Oğlum bunun neyin bilgisi? Şuna baksana abi. Aa, bu güzelmiş. U F O çarpmış gibi koymuşlar.